Merhabalar, hoş geldiniz. Python MetaTrader beş kütüphanesi üzerinden oluşturduğumuz bu eğitim serisine devam ediyoruz. Şu an ikinci videodayız. Biz daha önceden doğrudan M Q L beş ile, yani MetaTrader beşin kodlama alanıyla oluşturduğumuz indikatörler, expert advisor'larla alım satım işlemleri yaptık, çeşitli hesaplamalar yaptık, geçmiş işlemlerimizi inceledik. Artık burada ikinci bir yazılım dili daha kullanarak çok daha geniş bir alana ulaşmaya çalışacağız. Yani örnek veriyorum, siz Twitter'dan veri çekip buradaki anlık olarak yayınlanan tweetlere göre pozisyon almayı düşünüyorsunuz ya da ekonomik takvim verilerine göre. Dolayısıyla burada sadece bize M Q L beş yeterli olmuyor. Burada bizim Python gibi araya ikinci bir dil sokmamız gerekiyor. Biz de bu video serisiyle bu alana başladık. Artık oluşturduğumuz algoritmik trade sistemlerine çok daha üst seviye sistemlere, çok daha üst seviye verilerle destekleyebileceğiz, etkinleştirebileceğiz. Ben yine her zamanki gibi sıfırdan başlayarak kademe kademe bu seviyeleri ve videolarını hazırlıyor olacağım. Beraber öğrenmeye, finansal ve teknolojik okuryazarlığımızı arttırmaya devam edeceğiz. Hadi benim bilgisayarıma geçelim ve kodlamaya başlayalım. Şimdi benim önümde MetaTrader beş terminali açık. Bir de PyCharm açık. Ben daha önceden PyCharm'ın nasıl kurulacağına dair video oluşturmuştum. Dolayısıyla o videoyu izleyip aslında PyCharm kurulduktan sonra hani bu videoya geçmeniz daha iyi olur, eğer hali hazırda PyCharm bilgisayarınızda kurulu değilse. Şimdi ben MetaTrader geldim. Şimdi benim şifre ve login bilgilerim lazım. Şu an demo hesap ve bunu kendi sitesinden indirdim. Posta kutusunda bakın burada bu bilgileri kullanarak biz bağlantımızı sağlamış olacağız. Şimdi PyCharm'a geldim. Benim öncelikle MetaTrader beş kütüphanesini indirmem gerekiyor. Şurada terminal bölümünde ben daha önceden indirmiştim ama tekrar size de göstermek için indireceğim. Pip install MetaTrader beş. Şimdi bu terminal alanda bunu yazdığım zaman artık gerekli kütüphaneyi indiriyor. Ben de hali hazırda bu indirildiği için dolayısıyla tekrar indirmedim. Sonra geliyorum, ben yeni bir dosya oluşturacağım. Yeni bir Python dosyası oluşturuyorum. Bu dosyanın ismi M T beş balance olsun. Şimdi burada yeni bir dosya oluştu. Artık ben burada yazacağım kodlarla e, veriler elde etmeye başlayacağım. Şöyle çok basit kabaca print yazalım. Benim artık bu alana yazdığım kodlar Burada terminal alanında bakın çıktı olarak gelmeye başladım. Şimdi ben buraya bu, e, MetaTrader beşin şifre bilgilerini gireceğim. Bunun için öncelikle benim az önce indirdiğim kütüphaneyi bu dosyaya dahil etmem gerekiyor. Diyorum ki import MetaTrader beş as M T beş. Yani M T beş olarak M T beş yazdığımda bana bu kütüphane içerisinde daha önceden oluşturulmuş hazır tanımlamalar gelecek. Şimdi compile edelim. Bir sıkıntı karşılaşmadık. Şimdi ardından benim önce bu terminalde açmam gerekiyor. Terminali açma kodumsa şimdi ben M T beş initialize isimli fonksiyonu çağırdım ve compile ettim. Bu bizim terminalimizi açan mesela. Şu an, şu an kapatıyorum. Şu an terminalimi kapattım. Şu an kapalı. Ne zaman ki ben kodu tekrar çalıştırırım. Bakın doğrudan gelip ekranda MetaTrader beş şey açacak. Bakın doğrudan direkt MetaTrader beş açtı. Aynı şekilde kapatmak için de, e, kullanabilirim. Yani ben burada yazdığım kodlarla bilgisayarıma da müdahale edebiliyorum. Şimdi benim ön ilaveten bu login bilgilerini almam gerekiyor. Diyorum ki login eşittir. Login numarasını kopyaladım. Ardından geliyorum password. Şifreyi kopyaladım. E, bunu tırnak işareti içerisinde yazmamız gerekiyor. Ve son olarak da server. Server hangisi? Burada bu hesap MetaQuotes Demo. Yani ben bunu herhangi bir aracı kurumdan indirmedim. Doğrudan MetaTrader'ın web sitesinden indirdiğim için, e, MetaQuotes Demo isimli server'dan ben bu verileri çekiyor olacağım. Şu an ben tüm parametreleri tanımladım. Şimdi hesaba giriş yapma kısmına geldi. M T beş login. Önce bu bizim fonksiyonumuz. Login numarası, password'ümüz ve server'ımız. Şimdi tekrar ben bu dosyayı compile ettiğimde Bakın, herhangi bir hata kodu almadan e, çalışmış oldu. E, dolayısıyla biz aslında şu an bağlantımızı sağlamış olduk. Şu an bağlantımızı sağlamış olduk. Bundan sonra artık MetaTrader beşten veri çekmeye başlayabiliriz. Biz bir önceki videoda anlık ask ve bid fiyatı verilerini elde etmiştik. Bu videoda hesap bilgilerine ulaşmaya çalışacağız. E, mesela biz bir strateji geliştiriyoruz ve benim o anki parama göre ben bir lot büyüklüğü belirlemek istiyorum. Ya da açıktaki pozisyonun marjına göre ne kadar free marjinim var, o marj seviyesine göre bir lot büyüklüğü belirleyeceğim. Ya da işleme giriş girip ya da girmeme kararı alacağım. Hani bu gibi alanlarda kullanabileceğimiz e, yapılar. E, bunun için de yine biz fonksiyonumuzu çağırıyoruz. E, M T beş account alt tire info ve bunu print olarak elde etmek istiyorum. Print. Şimdi bakın, login numarası şu alttaki kısımda login, trade mode, leverage, limit order, margin, birçok veri, yani bizim bizim hesaba dair ulaşabileceğimiz tüm verilere biz buradan ulaşmış olduk. Ben mesela ismi rastgele açmıştım hesaba. Yani dolayısıyla hani isim olarak bu yazıyor. Server'ımız bu, currency'miz dolar. Açıkta hiç işlem olmadığı için, hani açıkta hiç işlem olmadığı için dolayısıyla e, marjinler değerleri de sıfır. E, dolayısıyla oradan bir veri elde etmiş olamadık. İşte bu şekilde dağınık bir formatta geliyor. Ben bunu düzenlemek istiyorum. Ben sadece sayı olarak sayı olarak mesela neyi öğrenmek istiyorum? Balansı öğrenmek istiyorum. Şimdi burada şunu yapabiliriz. Nokta, buradaki başlığı direkt yazabiliriz. Balans yazdığımda bakın sadece sonuna balans ekledim. Tekrar compile ettiğimde bakın bu sefer doğrudan balans değeri geldi. Ya da şöyle olur. Balans isimli bir değişken oluşturuyorum. M T beş account alt info, buna balansı atadım. Altına bir tane geldim. Dedim ki leverage account info. Şimdi print olarak önce bu az önce oluşturduğum değişken çıktısını alıyorum.
Şimdi şurada bir hata yaptık. Account info'da büyük harfle yazmam. Evet, büyük harfle yazmışım. Tekrar düzenledim ve tekrar çalıştırdım. Bakın şöyle bir hata yaptık. Ee, A ile yazdım ben ama burada farkına vardı ki L ile leverage mi demek istiyorsun? Hani buradaki hata kodları da aslında bizim için çok yararlı olacak. Hani senin nerede hata yaptığını tahmin edip ona göre de çözüm üretebiliyor. Dolayısıyla E ile olacak, leverage olarak değiştirdim ve tekrar compile ettim. Bakın bu sefer sorunsuz geldi. İki defa print aldı. Şu print'i kaldırıyorum. Dolayısıyla balance elde ettik. Bir de leverage'a bakalım. Bu hesabın leverage'ı da yüzmüş. Yani yüz kaldıraç olarak tanımlama yapılmış. Yani bizim şuradaki tüm değerlere biz bu şekilde ulaşabiliyoruz. Şöyle bir tekrar bakalım. Margin currency digit, yani işte misal sizin, sizin balansınız işte yüz, yüz, yüz iki dolar, yüz üç dolar, burada iki digitlik yani sent hesabında veriyor. yüz nokta yirmi iki ya da yüz nokta yirmi üç gibi gözükecek varlığınız. Free margin, margin level. Dolayısıyla biz bu verileri bu şekilde elde edebilmiş olduk. E, print olarak da çıktısını aldık. E, şimdi mesela bir de kredi evet, kredi gerçi bu hesabımızda yok. Profit açıkta işlem olmadığı için profit yine sıfır. Şöyle eğer ben bir tek bir ticket'ta bunu yazdırmak isteseydim diyorum ki print, bakın hesap, hesap balansı virgül hesap kaldıracı Türkçe'ye çevirelim. Türkçe karakteri izin vermiyor. Biz yanlış yazdığımız haliyle kullanalım. Şimdi compile ettim. Bakın hesap balansı yüz bin dolar, hesap kaldırıcı da yüz. Dolayısıyla bunu print olarak aldık. Şu anki itibariyle tabii ki direkt sisteme entegre etmemiz mümkün değil. Burada yavaş yavaş kodlamaya, aşinalık kazanmaya başladık Python'da. Gördüğünüz gibi şimdilik herhangi bir integer, işte double, string bu tanımlamalara ihtiyaç duymuyoruz şu aşamada.
Yani dolayısıyla kodlama olarak da Python'ın çok daha basit olduğunu, çok daha kolay öğrenebileceğimizi söyleyebiliriz. Hani şu aşamada size biraz karmaşık geldiyse hani sonraki videolarda yavaş yavaş ilerledikçe çok daha iyi seviyelere gelmiş olacağız. Videoyu kapatmadan önce de ben verdiğim bir hizmetten bahsetmek istiyorum. beş yıl aşkın süredir YouTube'da hazırladığım bu içeriklerle algoritmik trade kodlama alanında özellikle teknolojik okuryazarlık anlamında eğitimler veriyorum. Freelance çalışmalar yapıyorum. Eğer sizin de freelance talepleriniz olursa açıklamalar kısmındaki iletişim adreslerinden bana ulaşabilirsiniz. Sisteminiz belki çok karmaşıktır, belki sizin kodlama ayıracak vaktiniz yoktur ya da yatıracağınız tutardan kaynaklı sisteminizin kusursuz olarak çalıştığına emin olmak istiyorsunuzdur. Bu gibi alanlarda bana ulaşarak freelance taleplerinizi iletebilirsiniz. Ayrıyeten de videolarımızı lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı, bu alanla ilgilenen tanıdığınız arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde çok daha kalabalık bir kitleye hep beraber ulaşmış olacağız. Sonraki Python, MetaTrader, finansal kodlama, davranışsal finans konularında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.